Yeah, hi. I'm on my match in the dark. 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 I'm on my match in the
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben şuradan videodan bak.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Roblox'tayız ve bugün yanımda gördüğünüz gibi Baba Sen Suç var. Yani yine bir Driving Simulator oynayacağız. Yani gördüğünüz gibi yani bir Driving Simulator oyununa oynayacağız. Şimdi hemen Spam Decide arabanı al bakayım. Hangi arabayı aldın? Bugün yarışlar yapacağız.
YT aldım.
Hadi gel.
Dur şu an spamdan AUT alıyorum.
Aynen. Hemen yarışa gel Sait. Hemen yarışa gel.
Heh, geldim.
Yani neyse yarış git.
Ana biri bana.
Yarış gitti. Sen beni takip et. Beni takip et hemen. Dur yavaş.
Sen nereye gittin?
Bak ben buradayım.
Sen yolda mısın?
Hayır hayır bak dur. Dur bir. Bak ben buyum.
Ha tamam, gördüm gördüm.
Gel. Nereye gidiyorsun?
Ne yaptın? Buradayım. Dibindeyim.
Hayır ben buradayım. Arkandakiyim ben.
Şu an seni görüyor musun?
Şu anda internet mi koptu, ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar hemen biz çözüp geliyoruz. Evet arkadaşlar şu anda devam ediyoruz.
Tamam.
Gördüğünüz gibi Sait hadi gel bak bana doğru ya da gel hatta şu yarışı yapalım ilk önce arkadaşlar. Yarış başlayınca görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar Sait'e de Lamborghini'mi verdim.
Bir dakika, tamam, bir dakika. Şimdi şu an o botlar gitti gel.
Lamborghini'yi verdim yani bir şekilde. Hemen yani devam edelim, yarış bir başlasın. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Yarış başlamak üzere ve başladı. Evet ekran karardı ve yarış başlıyor. Evet başlar arkadaşlar yarış. Hadi bakayım yapıştırın abi. Yapıştırın abi. Bu arada ben bu videonun önceki serisini çektim. Ama bana yansımadı. Neden? Çünkü videonun önceki serisi battı. OBS'den çektiğim için bundan önceki serisini çok dondu. OBS kaliteli bir şey ama çok donduruyor. Sizlere öyle diyeyim. Bu arada şuradan ekranımı büyütmeyi düşünüyorum. Hemen şu alttan ekranı büyüteceğim. İkinci monitörü almayı düşünüyorum. Klavyeyi yenileyeceğim. Yani bu bilgisayarı bayağı bir canavar edeceğiz. Bu arada arkadaşlar Sait de tam bir stüdyo havası kurdu. Sait'e de buradan selamlarımı iletiyorum. Seni duyamıyorum Sait'ciğim ama hani sesini kıstım şu anda da. Videodan sonra konuşuruz. Arkadaşlar yarışta şu anda o kadar iyiyim ki hatta Sait'e tur bindirdim. Ya arabam çok hızlı abi. Kim nazar değdirdi? Allah için söyleyin. Kim nazar değdirdi arabama? Ya Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci oldum. Say sen ne fısıldıyorsun ya? Şimdi arkadaşlar hemen bir otoban yarışına gidiyoruz. Arkadaşlar hemen bir otoban yarışına gidelim. Sait gel beni takip et. Gel beni takip et. Gel gel. Gel. Arkadaşlar şu anda otoban yarışına gidiyoruz. Gel Sait'cim. Gel, bu arada şu ekranı büyütmek istiyorum. Ekranı büyüttüm. Tamam. Arkadaşlar hemen Sait'i yanımıza çağıralım. Gel Sait. Şöyle. Şimdi buradan böyle gideceğiz. Yapıştır bu tren yolundan yapıştır. Tren yolunu dümdüz git. Bak. Arkadaşlar biz gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi başka bir yarışa girdik. Sait'le beraber bu yarışta gördüğünüz gibi güzel bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi yanında Sait var. Baba Sait 3. Hemen yapıştırın arkadaşlar. Bu yarıştır, Hızlı ve Öfkeli'den çalınmıştır. Ama bir saniye, ama oraya girmek dur. Abi geliyorlar, bu ne? Koş. Arkadaşlar hemen. Abi dur. Bu arada ben bu oyunu birazcık oynadığım, ya birazcık değil aslında, ben bu oyunu çok seviyorum. Hatta bu oyuna Robux bile yatıracağım da Sait, oha Sait'e bak lan, geçti beni. Bu yarış kısa sürüyordu. Dur seni hemen geçmem lazım Sait'cim, özür dilerim. <laughs> Sait sen beni geçebilecek mi? Lan bas gaza, araba duruyor. Abi arkadaşlar bu oyunda debriyaja erken basarsanız araba kalkmıyor. Mesela ben bu oyunda debriyaja birazcık geç bastığım için of. Abi videoda izlersin Sait, çok fena ön kaldırdım. Arkadaşlar şimdi dur Sait nereye gidiyorsun? Yarış bitti gel. <laughs> Çocuk gazını alamadı. Şimdi arkadaşlar evet arkadaşlar şu anda Sait'le beraber yeni bir yarıştayız. Hemen gir Sait içeri. İçeri gir içeri. O değil de Doç daha yeni geldi. Sen Doç'u geçtin, adamsın. Arkadaşlar bu arada Sait'e de yeni araba almamızı istiyorsanız aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayınız. Yani öyle diyeyim. Evet bu yarışı ben hiç oynamadım. Haritayı bilmiyorum. Sait şu anda daha çok şanslı. Çünkü ben haritayı bilmediğim için sıkıntı yaşayabilirim de Sait'in arabası biraz yavaş olduğu için rampada atlayamaz. Büyük ihtimalle de atlar ya. Sait aslandır. Arkadaşlar Sait'e de bir Lambo alacağız. Yani bundan sonraki bölümde Lamborghini ile oynayacağız Sait'imle beraber. Canım benim. Bu arada arkadaşlar buluşma istiyorsanız yani McLaren mı istiyorsun Sait? Tamam, bundan sonra sana McLaren alacağız. Sait'in hesabında oynayacağım. Lan suya girdim. Arkadaşlar.
Evet, sıkıntı yok. Evet, şu anda geçiyoruz. Abi sen dur, öbür tarafa doğruymuş. Abi ben ne manyak adamım. Bas gaza, Sait geçiyor. Evet ama dur, çok çarpıyorum ben arabayı ya. Sait de denizde bu arada. Oradan dönmek çok sıkıntı bir şey. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yarışı bitiriyoruz galiba. Bu arada bu yarışlardan da para toplanıyor ya. Güzel toplanıyor. Hemen şöyle gidelim. Basalım arkadaşlar. Abi araba çok hızlı ya. 330'da gidiyor. Ben yarışı bitirdim. Ama paramı verdi büyük ihtimalle. Aynen, paramı verdi.
Alo.
Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Oyundan çıkıp geri girmek zorunda kaldık. Çünkü taklaları atarak bir şey başaramayacağımızı buldum. Sait nerede acaba diye şöyle bir göz gezdireceğim de Sait'i bulamayacağız. Sait sen oyundan çık, SV'ye tekrar gir. Oyundan çık, SV'ye tekrar gir. Yani benden SV'ye tekrar gir. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz ve Sait'le beraber otoban yarışına gireceğiz. Hemen olunca görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi yarıştayız. Evet, yarışımız da başlamak üzere. Yarışımız başladı. Şimdi yanında da Sait'cim var. Hemen şöyle debriyajımıza basalım ve debriyajdan kalktık.
Sonuncuyum abi, arabalara bak, ben sonuncuyum.
Şans. <laughs> Ya ilk oyuna başladığımda var ya, adamlar eziyet çektiriyordu ya. Hatta biri trollüyordu ya.
Abi yarışta üçüncü gözüküyor.
Ne?
Üçüncü değilim. Yarışta nedense üçüncü.
Vallahi ben birinci gözüküyorum ama önümde iki kişi var. Yani çok değişik bir şey. Arkadaşlar şu anda gördüm.
Yukarıdaki yeri yapamamışlar ya.
Yani biraz yapamamışlar yani. O sıkıntı yani orada.
Oha, ben yaptım bitiyor.
Arkadaşlar gördüğünüz...
Ben
Abo dur ya, çarptım, hayır yapma. Arkadaşlar ne yaptı lan o? Abi neyse.
birinci olacak ha.
Ya o YT birinci olur büyük ihtimalle de. Şunu geçmem lazım. Arabalarımız aynı hızda Audi. Yapma bunu bana. YouTube'da izlenirsin bak. Bak YouTube'da izlenirsin, yapma bunu ne olur anam.
Şimdi nereye kadar gidiyor?
Ya bayağı bir gidiyor bu yarış.
Abi gidiyoruz mu? Yarış bitti mi be?
Bu yarış bitmiyor. Sait sana onu diyeyim. Bu yarış bitmeyen yarış. Çok uzun. Yani. Kaçıncı oldum? Gördüğünüz gibi dördüncü oldum. Sait neredesin ya? Evet arkadaşlar, şu anda Sait de bitirdi. Sabah ya müthiş, mükemmel.
8.
Hadi bir yer daha yarış atalım.
Çok pahalı ya. Para gelmiyor ki.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi ikinci yarışımızdayız ama Sait yok yanımızda.
Abi beni başlattılar.
Çünkü Sait
Hayır ben varım ama ben sizden Önce başlayacağım.
Ya yarışta değilsin.
Hayır, önce başlayan araba benden
<laughs>
Ben nereden sizden önce başladım? Siz beni nasıl geçtiniz ya?
Ya arabalar çok hızlı. Bizimkiler 350 basıyor. 350 kilometreyle gidiyorum ben. Arkadaşlar bu arada gerçekten diyorum, samimi söylüyorum, buraya kadar izleyen olursa neden abone olmadın?
Şu an yarışın haritasını ben bir
Yani dümdüz gitsen ya, boş ver.
önceki şey yarış şeyi düz basıyorum, hiçbir şey yapmıyorum.
Yani önceki yarış gibi gitsen, yani başladığımız yere dön. Arkadaşlar ben de hemen şöyle yarışı bitirip videonun artık yani bir iki el
Neredesin ben şu an? Şu an 217 ile gitmeme
Sait, senin 217 var ya. Ben iki kat hızımla gidiyorum şu anda. Yani geçmem normaldi. Sen bu arabayı al arkadaşlar. Bu videodan sonra Sait'i bu arabayı alacağız. Ve bundan sonraki videoda, yani bu videoya 2 like gelirse bundan sonraki videonun devamı gelecek. Çünkü tekrardan başlattım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Az önceki videonun devamı, video bitmiş. 10 dakikayı tamamladığımız için video bitmiş. Tekrardan başlattım arkadaşlar. Ben bunu montajda birleştiririm. Gördüğünüz gibi yeni yarış başlıyor. Ve yeni yarışımızda da sizlerle birlikteyiz. Bu yarışı yaptıktan sonra Sait, sen yarışı başladığımız yere gel, orada kal. Biz seninle yeni yarışları deneyeceğiz arkadaşlarla. Abi ama bir saniye, bu hack ya. Bir saniye arkadaşlar, durun. Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Şu anki dur.
geçtim ben.
Bu arada anam geldi. Canım anam, hoş geldin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anam da bana canım oğlum dedi. Müthiş bir ilişki yaşıyoruz anamla. Mükemmeliz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda arabam çok hızlı. Said'e de gerçekten Said'in hesabını ben kasacağım bu arada. Yani onun kanalı da açıklama kısmında bu arada. Açıklama kısmından Said'e de ulaşabilirsiniz. Annem de video sırasında yemek getirerek müthiş bir katkıda bulundu bize. Mükemmel. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi Sait ne yapıyor şu anda çok merak ediyorum. Yarıştayım, birinci gösteriyor ama sonuncuyum. <laughs> Müthişim ben ya. Abi bu arabayla bile sonuncu oluyor. Abi ben daha bayağı gidiyorum. Bu arabayla bile sonuncu olabiliyorsak yani bu oyun oynanmaz. Yani çok güzel bir oyun. Ben çok ama çok seviyorum. Ama bu arabayla bile ilk üçe bile girilmiyor. Yani bu araba çok değişik bir araba gerçekten. Durdum arkadaşlar ve dördüncü, mükemmel. Sait nerede bakalım? Sait burada yok.
Ben şu an hala o aynı yer.
Onu bir arayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Sait'le birlikte devam ediyoruz.
Efe ben bundan
Sait şimdi beni takip et. Beni takip et.
Efe bundan sonra Ben de videoyu çekeceğim. Kendi çekeceğim.
Tamam ya, bu oyun çok güzel bir oyun ya.
Var ya öyle
Hadi gel şimdi yeni yarışlara gidiyoruz. Beni takip et sen. Ya şu anda kasma falan yok, beni takip et. Bak şimdi çık şu tren yoluna çık. Gel. Oy nasıl vurdu. Polise şikayet edeceğim seni. Kameralar yakaladı. Şimdi tren yolunu takip et. Gel benimle.
video çek.
Sonra buradan sağa sola döneceğiz.
Hani yakalanacağım zaman
Arkadaşlar şu anda Sait'le beraber yeni bir yarış modundayız. Rally yarışıymış. Benim arabam normal drag arabası. Sait'inki tam bir rally arabası. Kim yenecek çok ama çok merak ediyorum. Hemen yarışımız başlasın. Bu arada bu videonun şeyi falan çok kolay olacak. Bandicam'a buradan selamlar. Çok güzel bir sitesin sen yani. Çok kolaylık sağlayacak bana. Hemen şöyle basalım abi nitroya. Bu arada ben Roblox çekicisiyim.
ralli gibi ralli yapmam. Ama ralliye benzemiyor bu.
Sait bu arada sana araba alacağız. Sen ne gibi bir araba istiyorsun? Bu arabadan alalım mı sana, benim arabadan?
Ben arabayı sonraki videomda alacağım.
Tamam. Az sonra şimdi Sait de bir video çekecek ve onu da kanalı açıklama kısmında ona da gidip ziyaret edebilirsiniz.
Çek.
Hemen bu yarışı da kısa bir sürede bitirmek istiyorum.
Nereden gidiyoruz lan o?
Evet arkadaşlar, şu anda yarışı bitirdim ve birinciyim. 3600 dolarımı aldım. Şimdi hemen Sait'i bekleyelim ve şu yarıştan devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda kuzenim diye isim geliyor sana nedense. Sait'le beraber dağ yarışındayız. Kim yeneceğini biliyorsunuzdur ama çünkü abi ben bu oyunu yıllarımı vermedim. 4 günümü verdim ben bu oyuna. Boru mu? 4 gün ya. Koca 4 gün. Brawl Stars'ı bıraktım ya. Yoksa ben Brawl Stars'da 13.000 kupa olmuştum. Ay dur abi, bu oyunda araba çok zor dönüyor. Bu arada bu oyunun şeyi vardı. Hilesi vardı da.
Ana ya arada girdim. Daha tekerlem daha girdi ha. Abi çok farklı ya.
<laughs> Şu anda basıyorum ben gaza, 330'la gidiyorum. 330'la dağ yarışında çok kötü bir şey. Size diyeyim. Abi 312 ile gidiyorum ya. Dur, abi dön dön.
Ben seni görüyorum.
Ben bayağı bastım ki ben bayağı gittim yani. Abi dağ yarışı çok zor ya. Ya yani her an şuralardan düşebilirsiniz ya. Abi bak düşüyorum zaten. Frene basmasam gidiyorum. Gerçekten. Bu arada bu videonun kapak resmi ne olacak? Büyük ihtimalle ne yaparım ki kapak resmini abi? Şu anda kapak resmini düşünüyorum, biliyor musunuz?
Ben sana kendi fotoğrafımı Alayım.
<laughs> Aynen.
Sonra kendi fotoğrafını, sonra oyunun fotoğrafını koy.
He, ya olur biter yani o kadar. Arkadaşlar bu arada bundan sonraki bölümdeki arabamızı yani bundan sonraki bölümde yeni araba alacağız. McLaren arabasını alacağız. Birazcık Robux harcayabilirim. Hesabımda birazcık Robux var aslında. Yani birazcık Robux'ta para alacağım. Yani bir 50 bin 60 bin bir kar edeceğiz yani Robux'la. Güzel olacak yani.
Bence bir 60 milyon sıfır kutu var lan.
Yo, bende biraz Robux var da. Yani çekebilirim sitelerden. Arkadaşlar hemen yarışımız bu arada bitmiyor. Evet, bitmeyen yarış yapmış adamlar. He, bitti abi bendeki bu nazarla nereye gideceğiz biz? Arkadaşlar evet, şimdi yarışımız bitti. Yine 3600 dolar. Evet arkadaşlar şu anda Sait.
Efe var ya, bundan sonra daha fazla Robux kazanacaksın ha.
Aynen. Sait manyak mısın? Lan ben manyak mıyım?
Manyak.
Nereye gidiyorum ben? Abi araba örümcek adam arabaya döndü ya. Hakikaten diyorum. Sait gel o zaman. Ben arabadan indim. Şimdi gel Sait'cim. Arabanı çıkart. Bundan sonra da bir gezeriz Sait'le beraber. Burada bu video 20 dakikayı geçer ya. Her neyse. Hadi gel şimdi, gel yan, gel böyle. Şimdi hemen bize oraya çıkıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
You shot me right in the face with a shotgun. You shot me right in the face with a shotgun. You shot me right in the, you shot me right in the, you shot me right in the face with a shotgun.